Şimdi açıyı ikinci bölgede vermiş. O yüzden açıyı 1'e taşımamız lazım. Tan alfa diyor mesela. Tan alfa eşittir. Adı değişmemesi için 180'den gideceğiz. Yani tan 180 eksi beta olsun. Tan 180 eksi beta nedir? Şöyle baktığımızda tan eksiye geliyor. Eksi tan beta'dır. Yani eksi tan beta tan alfa oldu. Tan alfa değerimiz eksi 3 bölü 4. O zaman tan beta 3 bölü 4 oldu. Şimdi bir üçgen çizelim. Alfa karşı bölü komşu. Şimdi alfa bölü 2 sorduğuna göre üçgeni büyüteceğiz. İkizkenar üçgen olacak. Alfa bölü 2 yapalım. Alfa bölü 2. 2 iç bir dış alfayı verdi. Şuralar ikizkenar. Tabii 5. Şöyle yapalım. 5 burası. İkizkenar burası da 5. O zaman sin alfa değil tabii ki. Şuralar beta olacak. Beta diye isimlendirdik burayı. 3, 9 ise hipotenüs kök 90 yani 3 kök 10 olur. İlk yaptığımız eşitliğe bakarsak alfaya 180 eksi beta demiştik. Bizden sin alfa bölü 2 istiyor. Yani sin 180 eksi beta'nın yarısı. Bu da sin 90 eksi beta bölü 2. Yani kosinüs beta bölü 2 istiyor bizden soru. Kosinüs beta bölü 2 ise 9 bölü 3 kök 10'dan 3 bölü kök 10 çıkar.